Nevşehir'de bulunan Hacı Bektaş Veli Türbesi sadece tarihsel bir yapı olarak değil, aynı zamanda etkisini günümüzde bile sürdüren Bektaşiliğin dünyaya yayılmaya başladığı merkez olması açısından da önem taşıyor. Türbe, dünyaya da benimsenen bu inancın sembolleriyle şekillenmiş mimari tasarımıyla UNESCO Dünya Mirasları listesine de aday gösterilmiştir. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda ve Türklerin Anadolu'ya yayılımıyla büyük etkisi olan Hacı Bektaş Veli, bölgeye 13. yüzyılda Horasan'dan gelmiş. 1071 Malazgirt Savaşı ile bölgede etkili olan Selçuklular ne Hristiyan ne de Ermenilerin inancına karşı çıkmayan, hatta kiliselerin yaptıkları yardımlarla kalkındıran bir yönetim sergilemiş. Müslümanlığı yaymak için ise farklı bir yöntem uygulayarak adeta bir Hristiyanlık merkezi olan bölgeye Müslüman alimleri yerleştirmiş. Bu Müslüman alimlerden biri olan Mevlana, Kapadokya'nın güneybatısında, Hacı Bektaş Veli ise kuzeybatısında öğretilerin merkezlerini oluşturmuş. Yani dünyaya hoşgörü felsefesini yayan yer de aslında Kapadokya olmuş. Selçuklulardan sonra Hristiyanlığın ve Müslümanlığın böylesine iç içe görüldüğü bir dönemde bir daha hiç olmamış. Hacı Bektaş Veli Türbesi sadece ebedi istirahatgah değil, aynı zamanda da bir pirevi ve diğer pirlerin hikayeleriyle bezenmiş farklı yapılar ile üç ana bölüme ayrılmış Hacı Bektaş Müzesi'nden oluşuyor. Dergahın ve türbenin içinde bulunduğu külliye 1964 yılında müzeye dönüştürülmüştür. Hacı Bektaş Veli Türbesi'nde ayak altındaki mezarın sırrı. Hacı Bektaş Veli Müzesi ve Külliyesi içindeki ikinci avluda suyunun kutsal ve şifalı olduğuna inanılan Aslanlı Çeşme önünde bir sütunun dibinde yer alan Kahveci Baba mezarı ilginç hikayesiyle dikkat çekiyor. Hacı Bektaş Veli döneminde dergahta görev yapan Kahveci Baba'nın "Kahve döverken çıkardığım sesle herkesi rahatsız ettim. Öldükten sonra da mezarıma basarak beni rahatsız etsinler" diyerek mezarının ayak altına yapılmasını istediği rivayet ediliyor. Her gün yüzlerce kişinin mezarına bastığı Kahveci Baba'nın mezarı vasiyeti üzerine ayak altına yapılıyor ve kendisinin isteği üzerine buraya gömülüyor. Alevi Bektaşilik'te bu inanışın turap olma yani ayak altı olma anlamına geldiği belirtiliyor. Hacı Bektaş Veli Müzesi ve Külliyesi'nin ikinci avlusundaki Kahveci Baba'nın mezarı ziyaretçilerin çoğunluğu fark edemeyip üzerine basıyor.